Karahanlı'nın güvenliğini sağlayamayan <laughs> Kılıç'ın baronluğa aday olmasını anlayamıyorum. Bizim güvenliğimizi nasıl sağlayacaksın Kılıç?
Sayın Karahanlı güvenlik tedbirsizliği nedeniyle öldürülmedi. Bunu en iyi bilen, en tecrübelimiz ve en yaşlımız iddiasıyla baronluğa aday olan Ziya Bey'dir. Sayın Karahanlı
Bir yolu var. Bütün adayları görelim. Ondan sonra oylama yapalım. Bakalım netice ne olacak? Ben adayım. Kılıç aday, Samuel aday. Başka aday olan var mı?
Kim var oğlum?
Ziya Bey'i destekleyenler?
Ziya Bey bu makama layıktır.
Ziya Bey'in kendisiyle birlikte iki oy. Kılıcı destekleyenler?
Kılıç, Sayın Karahanlı'nın vekilidir. Tecrübesi çoktur. Bu ateşten gömleği giymeye en layık odur.
Kılıç'ın kendisiyle birlikte iki oy. Samuel kardeşimizi destekleyenler?
Ben daha önce de söyledim. Diğer adayların da layıkıyla bu zor görevi yerine getirebileceklerine inanıyorum. Ama Samuel kardeşin gördüğü ülkeyi, tanıdığı insanı hiçbirimizin ömür hayatında görebilmesi, tanıması mümkün değildir. O bizi dünyayla birleştirecektir.
Samuel kardeşimizin kendisiyle birlikte iki oy. Aranızda tek oy kullanmayan benim. Hepinizi ayrı ayrı takdir ediyorum. Hepinizin üstün özellikleri var. Ancak görüyorum ki hepimiz uzlaşmazsak buradan birleşme değil, bölünme çıkacak. Ben oy vermiyorum. Şimdilik.
Oyumu üç oyu bulan adaya vereceğim.
Tabii ki kapının önünde bırakmadım. Ama bu civarda zaten başka bir yer yok. Buranın da halini görüyorsun. Eğer burada toplanmışlarsa ne yaptılar? Havada asılı mı durdular? Bir tek ayak izi yoktu. Güvercin pislikleri, örümcek ağları. Yıllardır kimsenin girmediği bir yer.
Her toplantı İstanbul'da mı oluyordu?
Hayır. Zaten sıklıkla yapılan bir şey değildi. Herhalde bundan iki yıl önce toplanmışlardı.
O toplantı nerede yapılmıştı?
Sanırım Amerika'da yapıldı. Sophie'yi görmeye gitmişti Kanada'ya. Oradan geçtiğini tahmin ediyorum. Tabii ki o zaman bir şey sormadım.
Toplantı burada yapılmış. Akabinde mekanı metruk hale getirmişler. Bunlar birkaç yıllık değil.
Bunlar
Bu ne rezillik Tuncay Bey?
Mithat Bey, büyük bir komplonun içerisindeyim. Siz beni tanırsınız. Ben bu işlere asla bulaşmamış, yıllarca devletine hizmet etmiş,
Eğer sizi tanımıyor olsaydım karşımda böyle konuşamazdınız.
büyük teessür içindeyim. Benim ismimin uyuşturucu kelimesiyle aynı cümle içinde kullanılması beni kahreder.
Tırda bulunan üç kilo eroin, şoförün ifadesi ve zabıtlar önünüzde.
Bence Mehmet Karahanlı'yı baron yapanlar öldürdü. Bu konsey için iki anlam taşır. Birincisi, konsey dönemi kapanmıştır. İkincisi, kapanmamışsa bile baronu Mehmet Karahanlı'yı öldürenler seçecektir.
Duyar duymaz müdahale ettim. Tuncay kardeşimin böyle şeyler yapmayacağına emin olduğum gibi devleti de temin ettim.
Açık konuş Samuel. Benden ne istiyorsun?
Senden bir şey istemiyorum. Bizim için bir şey istiyorum. Kılıç da Laz Ziya da bizi felakete götürecek.
Sen beni felakete kendin götürdün. Beni tehdit ettin. Bu mu kardeşlik?
Bu baronluktur Tuncay kardeş. Eğer ben olmasaydım küçük bir ihmal yüzünden her şeyini kaybederdin. Sadece şunu...
Karım, karıma bir şey oldu. Doktor yok mu? Ne olur yardım edin. Karım bayıldı. En yakın hastane nerede? Yardım edin. Ne biçim insansınız siz?
Ambulans çağırdık efendim, yolda.
Karım ölüyor.
Neredesin Elif?